Geçen yüklediğim videoda kızım için doğum kağıdına nasıl randevu aldığımızı anlatmıştım e-konsulattan. Şimdi onun için gereken belgeleri göstereceğim size. İlk başta Roman kimliği ve iki tane fotokopisi isteniyor. Certificat de Căsătorie'nin orijinali ve iki fotokopisi. Certificat de Naștere'nin orijinali ve iki fotokopisi. Babanın Formula A'sı sadece apostil ettirilecek. Çevirmeye gerek yok ve çocuğun Formula A'sını istiyorlar arkadaşlar. İstanbul Konsolosluğu'ndan bizden bu kadar istendi. Biz bütün belgelerimizi aldık yanımıza. Hani pasaporta kadar her şeyimizi aldık ama bizden sadece bu belgeler istendi. Şimdi bizim başvurumuzun sonucu geldi e-postadan. Onu da size bir göstereyim. Şöyle. Böyle bir mail geliyor. 19'unda başvurmuşuz 7. ayda. 31'inde randevu aldık ve o 1 Eylül'de falan sonuçlandı sanırım. Burada hani çözümlendi. İşte kontrol edin diyor portaldan. Şimdi geçiyoruz consulat.ro'ya. Onu da bir gösterelim. Buradan CRR mail'e giriyorsunuz. CRR mail'e. Ben girmiştim daha önce. Şöyle geliyor bakın. Göstereyim. Diyor ki çözümlendi. Bitti başvuru. Yani oldu artık. Burada randevu verilmiyor gördüğünüz gibi, öteki gösterdiğimde gibi. Çünkü bunun için ben mail attım bugün. Geri dönüş yaptılar bana. 1 ile 3 arasında sadece evrakları alabiliyorsunuz. Pazartesi ile cuma arasında. Ve randevu almanıza gerek yok evrak almak için. Ama evrak vermek için randevu almanız gerekiyor. Bunlar gerekli olan şeylerdi. Size birazdan konsolosun içinden bahsedeyim. Hiç girmemiş olanlar için neler olacak orada. Biz evraklarımızı topladık. Gittik. Biraz tabii benim Romencem çok hani olmadığı için biraz bir gergindik. Ortam da biraz gergindi. Ama hani evraklarınız tam gittiğiniz zaman öyle çok korktuğunuz gibi bir şeyler olmuyor. Sadece şunu söylemem gerekiyor. Biz evrakların hepsini dosyaladık. Dosya içinde alacaklar diye düşündük kendileri. Ama onlar sizden istiyorlar. Yani onlar evrakları tek tek istiyorlar. Onun için hiç hani Romancası az olan arkadaşlar en azından bu verilecek evrakların isimlerini bilseler. Hani bir de işte benim ismim bu, bunun için geldim gibi direkt girer girmez söylerseler zaten sadece evrakların ismini de bilseler onlar için yeterli olacak. Tarihi falan bilmeniz gerekiyor.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım kolayca atlatırsınız, verirsiniz, evraklarınızı <laughs> alırsınız. Kendinize iyi bakın.